Tamam. Ben şu an doğru mu anlıyorum? Biz şu an ayrıyız ama birlikte yaşayacağız, değil mi?
Evet. Evet, ayrı olsak bile birlikte kalmak zorundayız.
Sınıfta kaç kişi olacak? Arkadaşlarım nasıl olacak? Hep oyun mu oynayacak? Öğretmenler nasıl?
Ablacığım okulu çok seveceksin. Ama bunun için önce okulun açılmasını beklemelisin.
Günaydın.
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 Okullar açılıyor. Nasıl, heyecan var mı?
Çok.
Heyecan var da Berit bizden biraz daha heyecanlı.
Benim okulum açılmıyor ama Leyla.
Evet, çünkü senin okulun bir hafta sonra açılacak Berit'ciğim. Ama eğer istersen biz senin eşyalarını şimdiden hazırlayabiliriz. Ne dersin?
Yaşasın. Evet, çantamı hazırlayalım. Hep oyuncak koyalım. Okulda oyun oynayacağım.
Aslında hep oyun yok Berit'ciğim. Yani tabii ki belirli zamanlarda oynuyorsunuz oyunu da. Daha farklı şeyler de yapıyorsunuz. Mesela uyku saatiniz de var. Ben en çok onlardan sıkılırdım.
Ama ben kendi uykumu sevmem. Uyumadan büyümek isterim.
Günaydın.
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 Ben okula gideceğim biliyor musun Ateş?
Sonunda. Yani büyüdün ya, o yüzden sonunda.
Sen kreşe gitmiş miydin?
Bir sosis uzatır mısın? Gitmiştim ama da çok küçüktüm, o yüzden hatırlamıyorum. Aç. Teşekkürler. Ne zaman açılıyor okul?
Bizimki yarın.
Ha.
Ya sen tabii böyle sıradan şeylerle ilgilenmiyorsun yani. Böyle daha olaylı bir şey olsa kesin haberin olurdu senin bak. Eksik kalmazsın sen.
Formundasın.
Al.
Dün olanlardan sonra bir araya gelmeye karar verdiniz anlaşılan.
Ne oldu ki dün? Benim haberim yok.
Kötü bir şey mi oldu?
Yok.
Bu sanırım evet demek.
Nasıl yani? Avukat bey, ya nasıl olur? Ya gerçekten sosyal hizmetler olumlu rapor mu vermişler?
Evet Füsun Hanım, öyle görünüyor. Çocukların güvende ve mutlu olduklarını raporlamışlar. Ateş'le Leyla'nın evliliğinde de bir sorun görmemişler diye tahmin ediyorum.
Sorun yok öyle mi? Yani daha çocukların başına ne gelebilir acaba çok merak ediyorum. Peki bu çetenin suçlu olduğunu da kanıtlayamıyor muyuz?
Hayır efendim, maalesef. Daha önce de söylediğim gibi onların da suç dosyaları kapatılmış.
Tamam peki anladım. Dava için en büyük kozum bu Leyla denen köy yumurtası. Bu işi çözdün çözdün Füsun. Yoksa Ateş her şeyi alacak elinden.
Size afiyet olsun.
Ne oldu yine?
Leyla sen de gittin mi kreşe?
Yo, ben gitmedim canım. Ama sen kreşe gideceğin için ben çok mutluyum.
Evet, Berit Hanım'ın da okul eşyaları geldi. Bir kontrol edelim isterseniz.
Yaşasın!
Vay.
Bakınız.
Ah, tavşanlı makas.
Vay.
Ateş var, tavşanlı makas.
Çok güzelmiş.
Tırnağımı kesiyorum.
Ha, korumalı değil mi?
Hayır.
Bu korumalı.
Efendim ben okuldan gönderilen listedeki bütün her şeyi aldığımı zannediyorum ama Leyla Hanım siz de bir bakın isterseniz.
Tabii tabii ben bakarım. Berit'ciğim, hadi gel bak biz seninle içeride eşyalarını kontrol edelim. Ne dersin?
Evet.
İlter saat kaç oldu?
9'u geçiyor efendim.
Benim çıkmam lazım.
Ha, inemiyorum, inemiyorum.
Hadi gel. Hoppa. Gel bakalım.
My Little Pony'li.
Aydos oyunu kapa, yemeğini bitir. Niye yemek yemiyor?
Hayır. Sana da görüşürüz Ateş abi.
Hadi lütfen.
<clears throat> Ateş Bey.
Efendim.
Efendim okulun ilk günü bir tanışma etkinliği düzenleniyor. Böyle eğlenceli bir piknik tertip ediyorlar.
Hı, okey tamam biliyorum.
Efendim ben çocukların yanında söyleyemedim fakat buna ailecek gitmek çok iyi olur.
Bu kadar önemliyse giderim tamam.
Efendim ben yani ailecek derken çift olarak gitmeyi kastediyorum. Yani ayrılmış ana babalar bile beraber geliyorlar.
İlter. Yani onların anneleri ve babaları değiliz biz. Ama hocam ben sadece vasileri olarak gitsem olmuyor mu?
Efendim yapmayın lütfen. Çocuklar kendilerini eksik hissetmesinler.
Tamam, olur. Peki. Teşekkürler.
Ne haber?
İyi sen? Pek heyecanlı değilsin galiba okul açılacağı için.
Değilim tabii. Ben pek sevmiyorum okul ortamını.
Şu doğum günündeki tipler değil mi? Sevmemekte çok haklısın.
Abartma istersen, hepsi kötü çocuklar değil.
<laughs> Tabii canım, eminim. Eminim öyledir. Ama merak etme yani. Seni okula ben getirip götürürüm. Yani ne zaman ihtiyacın olursa bil ki ben oradayım.
Sen okula gitmeyecek misin?
Yo, ben okula gitmiyorum ki.
Nasıl ya?
Ha. Şoförüm ya. Geçen sene bıraktım okulu.
Son sınıfta mı bıraktın okulu?
Öyle olmak zorundaydı. Çalışmam gerekti. Öyle.
İstersen ben sana ders veririm. Hani liseyi açıktan bitirmene yardımcı olurum.
Yani bilmiyorum ki buna vaktim olur mu?
Olur tabii. Ben yardım ederim sana. Hem Ateş'ten izin de alırım.
Daha fazla vakit geçireceğiz yani.
Öyle gözüküyor.
İyi, sevindim o zaman. Tamam.
Tamam.
<laughs>
Ulan bu da Leyla'ya özeniyor ha. 3 kuruş para buldunuz diye hemen zengin evine kapak atma derdindesiniz. Para sizi bozdu oğlum, bozdu bozdu.
Ay, kimlerle uğraşıyorum gerçekten. İnanılır gibi değil. Oh, şahane, afiyet olsun. Çok güzel, çok güzel. Ya yakında çulsuz kalacaksın. Hala boş boş duruyorsun ya.
Ne oluyor hala ya? Ne yaptım ben şimdi?
Aa tabii tabii. Hiçbir şey yapmıyorsun zaten. Hikaye de o. Yani her şeyi ben yapayım değil mi?
Füsun, konuşabilir miyiz?
Aman yok şimdi değil. Aa uğraşamam sizinle.
Durduk yere bana da kızdı. Ben anlamadım ki ne oluyor.
Hey heyleri üzerinde hem suçlu hem güçlü.
Sen ne konuşacaktın halamla?
Ya kimseye danışmadan gitmiş bir mücevher firmasıyla anlaşmış. Ya nasıl olabiliyor böyle bir şey, ben anlamıyorum.
Benim haberim vardı. Hatta biraz araştırdım. Gayet de iyi bir markaya benziyor.
Nasıl yani Umut? Sözleşmeyi okudun mu?
Ha yok, bunu okumadım.
Ay bravo, vallahi delirteceksiniz beni. Sadece kendi tasarımlarının olduğu bir ortaklık kurmuş. Yani şirketin içinde şirketleşmeye gidiyor. Umut, kontrol etmemiz lazım kadını.
Haklısın Bilge. Ama artık olanları ben de takip edemiyorum. İyice aralarında kaldım ben Ateş'le halamın.
Ya bırak onlar birbirlerini yesinler. Sen buradan güçlü çıkmak istiyor musun? Bana onu söyle.
Tabii ki istiyorum da nasıl olacak bu iş?
Tamam, ben sana yardım edeceğim.
Bilge, beni şaşırtıyorsun. Niye yardım edeceksin bana?
Çünkü bir şey yapmazsak annenin kurduğu şirket tamamen batacak.
Doğru. Bu durumda sen de konseye katılıyorsun.
Ben halanın olduğu bir yerde olmam Umut. Konsey falan yok. Bir şey yapacaksak sadece ikimiz varız.
Bu daha güzel.
Umut niye gülüyorsun? Ciddi bir şey. Hadi.
Tamam. Geliyorum.
Aa, bu evde birisine iş yaptırmak deveye hendek atlatmaktan daha zor. Nerede canım bu insanlar, şu hale bak.
İlter Bey, günaydın. Ya bir şey soracağım. Çocuklar bir uçurtma etkinliğinden bahsetti de ben anlayamadım. Ne tam olarak bu etkinlik?
Efendim ben size onu söylemeyi unuttum. İlk gün bütün aileler tanışmaya gidiyorlar. Hatta anne babalar çocuklarla beraber uçurtma uçuruyorlar. Berit Hanım ondan bahsediyor. Ateş Bey'in haberi var. Beraber gitmeniz lazım.
Ha, tamam yani çocuklar demişti ama ben anlayamamıştım. Tabii tabii yani çok doğru çünkü bakıcıları olarak benim de orada olmam gerekiyor.
Efendim siz artık tabii bakıcı değilsiniz. Belki de yeni birini düşünmeniz lazım. Arzu ederseniz ben bu hususta size yardımcı olabilirim.
Aa, yo yo hiç gerek yok çünkü zaten hani biliyorsunuz Meryem Hanım da var evde ki Meryem Hanım çok ilgili, Berit'le çok iyi anlaşıyor. Yani şu an böyle bir ihtiyaç yok.
Evet, evet efendim bunun farkındayım. Yani en azından ben üstüme düşen vazifeyi yerine getirdim ve size hatırlatmış oldum. Artık gerisini siz bilirsiniz.
Hı hı.
Leyla'nın bir soru mu var?
Ya aslında şimdi Ateş beni çağırmadı ya, yani benim gitmem doğru olur mu onu bir bilemedim.
Efendim doğrusunu isterseniz sizin mutlaka orada olmanız lazım. Biz her sene aile gidiyoruz.
Ha siz de gidiyorsunuz.
Aha, Füsun arıyor. Bugün de elim kaşınıyordu. Belliydi bir yerlerde para gelecek. Emredin Füsun Hanım.
Ay saçma sapan şeyler söyleme. Sen benim çalışanım falan değilsin. Şimdi bana Leyla ile ilgili ince detayına kadar her şeyi anlatacaksın.
Tabii tabii. Yeter ki siz Yeşil'den bana haber verin.
Tamam. Her şey para değil ayrıca. Evet. Leyla'nın yetiştiği, büyüdüğü yetimhane neresiydi? Aa, suratıma kapadı. Terbiyesiz.
La çocuk boğuluyor. Çocuk boğuluyor.
Tabii tabii o zaman. Aa, İlter Bey. Ay dost.
Ay dost Bey! Ay dost Bey!
Ne oluyor ya?
Aydos!
Aydos Bey!
Aydos! Ne oluyor?
Aydos Bey!
İyi misin? İyi misin? İyi misin?
Aydos Bey!
Ne oluyor?
Ya neredesiniz? Çocuk boğulacaktı ya.
İyi misin? İyi misin Aydos?
İyi, iyi.
İyisin değil mi?
Artık o benim yeni kahramanım.
Yok ben size şaşırmamayı öğrenemeyeceğim Yakup Bey.
Bir şey değil canım, bir şey değil. Yani kim olsaydı aynı şeyi yapardı. Diyeceğim de siz yapmadınız, ben yaptım. Yakup Baba yaptı yine.
Gerçekten iyi ki buradaymışsınız. Çok teşekkürler.
Aynen tam zamanında gelmişsiniz Yakup Bey. Teşekkür ederiz.
Ya senin ne işin var ya? Niye geldin sen geri?
Geldim valla. Ya bu evde işte şey var yani, güvenlik zaafı var.
Efendim güvenlik zaafı sizi niye alakadar ediyor anlamıyorum. Siz herhalde buraya ailenizi ziyaret etmeye geldiniz.
Yok İlter Bey, vallahi ben işe geri döndüm.
Ha işinize geri döndüyseniz o zaman hemen işinizin başını gördüğünüz gibi bahçe ayaklandı yürüyor efendim.
Evet evet görüyorum, görüyorum İlter Bey. Hiç iyi bakmamışsın bahçeye. Baksanıza her taraf kurumuş, bak bak bak. Kurumuş bahçe, böyle mi bakılır bahçe? Olmaz ki. Yani istirham edelim, olmaz gerçekten öyle.
Ha bakınız gençler kulak misafiri olunuz. Böyle böyle Türkçemiz bozuluyor. Efendim istirham etmek değil, burada teessüf etmek kullanılır. Teessüf ederim. Ömrümün yarısı gitti.
Sakin. Siz iyi olun şu an.
Yok önemli olan onun iyi olması.
Su ister misin canım?
Gerek yok, teşekkür ederim.
Tamam.
Büyük geçmiş olsun Aydos Bey.
Vallahi boğuluyordu ya. Gerçekten.
Oo, Ateş Bey. Wow. Sizi burada görmek ne güzel. Böyle şok şok haberlerden vakit bulup nihayet bir işiniz olduğunu hatırladınız yani.
Füsun açıkçası seninle uğraşamayacağım. O yüzden ne söyleyeceksen direkt söyle.
Ay sana ne söyleyebilirim ki? Ayak altından çekil yeter. Hadi. Bak bir de o sahtekar karınla Arcalı soyadını daha fazla kirletmeyin lütfen.
Biliyor musun ne çok ilginç Füsun? Yani şirkette hiçbir hakkının olmamasına rağmen Arcalılar hakkında aşırı iddialı konuşuyorsun. Yani seni kovmam açıkçası sadece bir maaş tazminatına bakar.
Sen öyle konuşmaya devam et Ateş Arcalı. Füsun Arcalı bitti demeden bitmez canım.
Bak Berit nasıl kurtardı söyleyeyim mi? Ya nasıl söyleyeyim? Bak süper kahramanlar var ya onun gibi uçtu, sarıldı, kurtardı. Ya birazcık korktum denebilir ama çok heyecanlıydı. Ne desin?
Aydo sen de hep film anlatıyorsun.
Yani şu hayatta süper kahramanlık mertebesi de Yakup'a kaldıysa ne diyeyim ki ben?
Senin sevdiğin kıza ne oldu? Aşk çocuk, unuttun mu onu?
Yani Berit'ciğim ne desem? Şimdi malum okullar açılıyor. O da bir yaz aşkıydı. Yani.
Şu erkekleri hiç anlayamayacağım.
Sen Aydos'la uğraşmaya başladığına göre çantan hazır ablacığım.
Hı? Hazır.
Evet. Her şey hazır ablası. Bak oyuncağını bile koyduk içine.
Vay.
Oyuncaklarımı bile koyduk çantaya, kaybolmaz değil mi?
Tabii ki kaybolmaz ablacığım. Niye kaybolsun?
Harika oluyor.
Malzemeler geldi. Hop. <laughs>
<laughs> Leyla hadi sen de gel.
Kız senin de bir ortan yok ha. Ya kendini tamamen sessize alıyorsun ya da en yüksek volümdesin. Şunu bir ortasını bul. Hadi ben çağırırım onu. Gittim.
Hadi devam çizmeye.
Büyük bacaklı bir insan yapacağım ama.
Ben bu çantayı koyayım da oraya niye götürüyorum? Siz buyurun efendim.
Ah, teşekkür ederim Meryem Hanım.
Leyla Hanımcığım, Berit sizi çağırıyor efendim.
Ha, duydum, duydum canım. Onu duymamak imkansız. Ben şu kahveleri bir yapayım da gider bakarım ona.
Leyla. Üf, Yakup yine geldi başımıza. Kurtulamayacağız mı biz bu adamdan?
Sorma Merlo ya. Hayır tam diyorum ki hayatımızı bir düzene sokalım. Kendi işimizde gücümüzde olalım ama yok yani yok. Yakup yine bir şekilde giriyor hayatımıza.
Leyla Hanım misafiriniz var efendim.
Aa kim gelmiş?
Bilemiyorum, bahçedeler.
Kim geldi ya?
Yine kim geldi başımıza ne bileyim.
Aa. Vallahi ne işi var? Sana bahsetmiştim ya bir kadın bana yardım etmişti Firuze Hanım o.
Aa, niye geldi ki bu?
Ay bilmiyorum dur.
Hadi git bak sen, git bak. Ben de şu Yakup'a bakayım bakalım.
Kahveyi de doldurursun pişiyor.
Ne iş açacak başımıza? Tamam, tamam.
Firuze Hanım.
Merhaba Leyla.
Hoş geldiniz. Nasılsın? İyiyim. Buyurun oturun lütfen. İyiyim. Yani o son gördüğünüzden beri daha iyiyim.
Güzel, sevindim.
Ama hani sizi böyle görmeyi beklemiyordum. Biraz şaşırdım açıkçası.
Evet, tahmin ediyorum. Ben aslında Bunun için geldim.
Zahmet etmişsiniz ama ben artık onu takmak istemiyorum.
Öyle mi? Neden peki?
Yani artık geçmişi unutmak daha iyi olur diye düşünüyorum. Ağırlığını taşımak istemiyorum onu. Teşekkür ederim yine de sağ ol.
Anladım. Peki. Ben aslında seninle başka bir şey konuşmak istiyorum Leyla.
Ulan bunlar bu parayı nereye sakladılar acaba?
Bak bak. Ya abi sen ne tür, sen nasıl bir insansın ya?
Düzgün, dürüst, karizmatik bir adamım ben.
Ya abi her insan eser miktar da olsa böyle utanma, arlanma, ne bileyim dürüstlük, erdem, onur falan bunların birini ihtiva eder. Sana niye hiçbiri nasip olmadı acaba? Ha? Ne yapıyorsun burada yatmışsın 2.80?
Vallahi sizde utanma, arlama yoksa bende hiç hiç yok.
Hayır abi, bizi kendinle karıştırma.
Madem istemiyorsanız verin paramı gideyim.
Al sana para. Yok sana para mara.
Ha, çaldığınızı kabul ediyorsunuz yani.
Hayır. Hakkımız olanı geri aldık. Bizim paramızı bizden çaldın abi. Ne alakası var ya?
Ulan bu kadar emeğim var sizin üstünüze, bu kadar emeğim var. Ulan nasıl unutursunuz bunları? Hem o paralar sizin değil, ben onları üstünden kopardım.
Üstünde kopardın ya. Yedirtmeyiz o parayı sana. Ben biliyorum o çizittirdikleri şeyleri sen sanki bedava mı verecektin Füsun'a? Ateşe verecekti Leyla onları. Leyla'nın hakkı o para.
Ya Leyla artık Arcalı. Soyadını bozdurup bozdurup yesin. Ne yapacak bizim parayı ya?
Oh.
Tamam. Getirin çantayı, açalım o parayı bölüşelim üçümüz. Tamam?
Yok abi yok yok. Biz sana para mara vermeyeceğiz. Seni de istemiyoruz. Biz artık bu işi bıraktık. Allah aşkına düş artık peşimizden ya.
Ulan sen ne kadar arsızlaşmışsın lan. Ben seni böyle mi yetiştirdim ulan? He? Sanki ben çok istiyorum sizinle yaşamayı.
Sen artık sus. Kes şu sesini. Öyle bizi alttan oya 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 beynimize giremeyeceksin. Biz uyandık. Ayrıca ne diyeceğiz Ateş'e? Ha? Bilmiyor musun senin ne mal olduğunu? Seni işe geri mi alacak sanıyorsun?
Onu da Leyla halletsin. Bugüne bugün kocası. Bak ben paramı almadan var ya, şuradan şuraya gitmem. Ben şimdi gidiyorum, bir daha geri geleceğim. Tamam? Siz o parayı yemeyeceksiniz.
Üf, oğlum bak var ya, bizim o parayı yerin 7 kat dibine falan gömmemiz lazım. Eşeler, deşeler bir şekilde alır kokusunu çıkarır bu onun.
Yok. Nasıl, nereye saklayacağız ki bu adam bulmayacak?
Biliyorum ben. Kalk, kalk çıkar parayı.
Nasıl biliyorsun ya?
Bak bak var bende yine bir tilkiler var. Bir de üstüne yatmış paranın. Yatırtmayacağım bu paranın üstüne Yakup'u ben.
Ha?